Yusuf'cum, kaşlarını sen mi alıyorsun yoksa herhangi bir yerde aldırıyor musun?
Ben alıyorum.
Peki ne sıklıkla alıyorsun kaşlarını?
Yani haftada bir diyebilirim.
O zaman 4D Anatomik Erkek Kaş Tasarımı uygulamasına başlıyoruz. Kaşlarını aslında Yusuf çok güzel almış ama yüzüne uygun anatomik tasarımda ufak birkaç ilavem olacak. Sonrasında da zaten patentini aldığımız özel cihazımızla kaşlarına epilasyon uygulaması yapacağız. Ve ömür boyu kalıcı olarak bir daha kaşlarını aldırmak zorunda kalmadan hayatına devam edecek.
Şimdiden elinize sağlık.
Teşekkür ederim. <laughs> Normal yapılan erkek kaş tasarım uygulamalarına ayıran en önemli özelliği uygulamada tasarım sonrasında yapılan epilasyon tekniği.
<laughs>
Yanı sıra erkek kaş tasarımı dediğimizde sanki microblading uygulaması gibi algılanabiliyor ama hayır. Genel olarak ismi tasarım olsa da aslında ihtiyaca yönelik eğer fazlalık varsa onları yok etmek ve bir daha çıkmamasını sağlamak, eksiklik varsa da yapacağımız nanopigmentasyon işlemiyle doğal kıl efektleri vermek temel prensibimiz. Bazen de sadece kaş bitimini yaparak kaşın kendi kendine çoğalmasını sağlıyoruz. Yani tasarım denince öyle yapılan microblading, kalıcı makyaj uygulaması gibi lütfen algılamayın ve tercihiniz her zaman sadece kıl köklerini hedef alan ve yüzünüze uygun anatomik tasarım içeren 4D anatomik erkek kaş tasarımı olmalı. Çok merak ettiğim bir şey sormak istiyorum. Kaşlarını alırken ya da şekil verirken herhangi bir ünlüden etkilendiğin oldu mu?
Buyurun.
Yani baktığında kaşlarını beğendiğin bir ünlü var mı?
Hı hı. Ya direkt öyle Mert Yazıcıoğlu'nun kaşlarını açıkçası beğeniyorum ama Mert Yazıcıoğlu.
Kimin?
Ama daha çok ben doğal bir görünüm olmasından yanayım açıkçası.
Sana özel.
Aynen.
İşte anatomik tasarımın en ideal adayı.
<laughs>
Gerçekten kaşlar parmak izi gibidir. Kişiye özel, sadece sana, nevi şahsına münhasır derler ya, sadece ona özel. Zaten senin kimliğini de yansıtan bir şey. Peki genel olarak hani kaş şeklinde senin kendine yakıştırdığın bir şekil var mı, yapı var mı?
Yani açıkçası çok kıvrımları olmasın ama ufaktan çok ufak bir kavis belki olabilir.
Kavis olmadan. Kaş tasarımı ile kaş alımı arasında sence bir fark var mı Yusuf?
Tabii ki de kaş tasarımı daha profesyonel geliyor.
Çoğu zaman hani kaş alımı ile kaş tasarımı çok karıştırılıyor ya.
Hı.
Aynı yani zaten kaş alıyorsunuz diyen böyle bir grup da var.
Hı. Hı. Ya benim aklımda canlanan biraz daha profesyonel geliyor açıkçası kaş tasarımı.
Değil mi? Daha sana özel yapılmış.
Tabii tabii kesinlikle.
İhtiyaca yönelik bir işlem de diyebiliriz aslında kaş tasarımı için.
Hı hı.
Hele ki erkek kaş tasarımı çok çok daha profesyonellik isteyen bir şey arkadaşlar. Kaşı almak veya sonrasında herhangi bir cihazla yapılan epilasyon uygulaması değil. 4D tasarımda Kullandığımız cihaz çok farklı. Sadece kaş için özel geliştirilmiş bir cihaz ve Türkiye'de sadece Didem Özkan Beauty kullanıyor. Dolayısıyla her bir kıl kökü hedef alınarak yapılıyor. Alınan yerlerden de bir daha kaş çıkmaması hedefleniyor. Dolayısıyla hani kaşı aldırdık, epilasyon yaptırdık gibi bir algı asla oluşsun istemem. Ama yanı sıra mesela şöyle de bir durum söz konusu. Eğer ki henüz emin değilseniz kaşlarınıza kalıcı olarak verilen şeklin sabit kalması konusunda o zaman anatomik bir kaş alımı da yapılabilir. Ama temel prensibimiz her zaman en doğal ve size uygun uygulamayı gerçekleştirmek olmalı. 4D Anatomik Erkek Kaş Tasarımı uygulaması sonrasında günlük hayatınıza çok rahatlıkla devam edebilirsiniz ki misafirimiz işinin hemen akabinde geldi ve buradan tekrar işine devam edecek.
Evet.
Yüzünüzde herhangi bir kızarıklık, herhangi bir yara izi olmaz. Günlük rutinlerinize hemen devam edebilirsiniz. Hani bir öğle arasında bile çok rahatlıkla gerçekleştireceğiniz bir işlem. Zaten tasarım gerçekleştirdikten sonra alınan yerlerden çıkan kaşların hafif uzamasını bekliyoruz. Yaklaşık bir hafta 10 gün kadar. Bu arada siz tasarımı değerlendiriyorsunuz. Şekille ilgili değişiklik yapmak istiyorsanız bunları analiz etme şansı veriyoruz.
O da çok güzelmiş.
Evet, 10 günün sonunda da ilk epilasyon uygulamamızı yapıyoruz.
Hı hı.
Zaten o gün geldiğinizde tekrar sizinle bunu konuşuyor olacağız. Çoğu zaman çünkü fikir ayrılıklarımız da oluyor. Hani olması gerekenler ve misafirimizin istediği.
Hı hı.
İşte ikimizin de ortak paydada buluşmamız ilk tasarımın sonrasındaki 10. günde gerçekleşiyor. Sonrasındaki epilasyon seanslarımız da yaklaşık 3 haftada bir, ortalama 4 seansta yeterli olabiliyor. Yani bugün buradan çıktıktan sonra yaklaşık bir 10 gün içinde kaşların çıkacak ve ilk epilasyon uygulaması için bize geleceksin. Sonrasında seni 4 kez daha göreceğiz ve elveda diyeceğiz.
Anlaştık.
Tamam.
Anlaştık. Mükemmel. <laughs>
Şimdi bir fotoğrafı çekelim.
Tamam.
Before after.
O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hoşçakalın.